Evet, yaşananlar, e, müthiş bir trafik var tabii. Amerika Suriye'den çekilecek mi? Daha sonra Dışişleri Bakanı Amerika'nın Pompeo, Trump'ın kararı kesin açıklamasını yaptı. Hangi Amerika'ya inanacağız? Sayın Gülerce, herhalde birkaç tane Amerika var gibi şu anda.
O Sayın Cumhurbaşkanı aldığımız konuşmasında şöyle söyledi. Amerika Birleşik Devletleri yönetimleriyle daha önceden de yaşadığımız bir durum yeniden karşımıza çıktı. Biz Trump'la net anlaşmaya varmış olmamıza rağmen farklı sesler gelmeye başladı. Hı hı. Sayın Trump'ın kararlılığı bizim referans noktamız olmaya devam ediyor. Şimdi sen güzel ifade ettin. Hangi Amerika? Bir tane Amerika yok. Şimdi orada Amerikan milli menfaatleriyle e, İsrail'i koruyan Amerika karşı karşıya.
Evet.
Başta Amerikan Dışişleri Bakanlığı olmak üzere çok kuvvetli bir İsrail destekçisi var Amerika Birleşik Devletleri'nde. Ve bütün planlarını Orta Doğu'da İsrail'in güvenliğini öncelemek suretiyle yapıyorlar. İsrail'in menfaatlerini öncelemek suretiyle. Ha bu e, ila nihaya böyle devam eder mi? Etmez. Yani eninde sonunda e, İsrail'in bu terör devleti olarak Filistinlere yaptığı zulüm bütün dünyanın hissiyatına dokunacaktır. Amerikalıların da dokunacak. Dokunuyor da. Ama bugün ortaya çıkmış bir şey yok. Trump'ı hiçbirimiz daha anlayabilmiş değiliz bana göre. Yani Trump kimdir, necidir, asıl amacı nedir? Ama Sayın Bahçeli'nin söylediği hakikattir. Amerika böyle farklı seslerle e, bizi oyalamaya çalışıyor. E şimdi Sayın Cumhurbaşkanı da yine söyledi. E, Fırat'ın doğusuna yapılacak operasyonla ilgili yakında harekete geçeceğiz hı hı. dedi. Kimisi de diyor ki ya bir gece ansızın geliriz işte Kıbrıs harekatında e, Ayşe tatile çıktı. Zannedersem o günkü Dışişleri Bakanı'nın e, kızının ismiydi.
Adıydı Ayşe, evet.
Evet. Şimdi e, kimisi de eleştiriyor böyle göstere göstere davul zurnayla ilan eder gibi harekat mı olur diye.
Ama biliyorsunuz bu Cumhurbaşkanı Erdoğan bu sözü söyledikten sonra bir ay öncesine gidelim. Amerika Suriye'den çekilme kararını aldı. Yani Cumhurbaşkanı Erdoğan geliyoruz bak dedi, Amerika çekilme kararı aldı.
O bir. Bir ikincisi de bundan önceki Fırat Kalkanı Harekatı'nda da e, Zeytin Dalı Harekatı'nda da yani Cerablus'ta ve Afrin harekatlarında orada da bir gece ansızın geliriz dedik, geldik.
Evet.
Ha, bugün şunu mu e, yani Türkiye bu işten vazgeçecek anlamında mı eleştiriyorlar? Öyle bir şey olmaz. Türkiye e, durmadan sevkiyat, askeri, askeri konvoylar durmadan sınırımıza gidiyor.
Sevkiyatlar sürüyor. Ama artık hazır.
E, bir defa daha önceki iki harekattan farklı olarak bu Fırat'ın doğusuna düşünülen harekat çok daha geniş kapsamlı, çok daha geniş bir bölgede.
Çok geniş bir alan tabii. Çok geniş.
Yani burada e, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin, Türkiye'nin birinci önceliği sivil zayiatın olmaması ve bizim askeri askeri kayıplarımızın en az olması. Hı hı. Şimdi bunun için alınacak tedbirlerde ya giriyoruz dediniz hadi girsene denmez ki yani.
Bir de burada dikkatleri dağıtan bir şey yapıyorlar. İdlib'de şu anda bir mesele var. Ee, tam Fırat'ın doğusu demişken Türkiye'yi İdlib'e yönlendirmeye çalışıyorlar gibi bir durum var. H T Ş çok büyük bir alanı kontrol altına aldı.
Ben şöyle düşünüyorum. Fırat'ın doğusuna yapılacak harekat Cumhuriyet tarihimizin en önemli sınır ötesi harekatı olacak.
Kesinlikle, kesinlikle.
Ve bizim inşallah cephede sahada kazanacağımız zaferler bundan böyle bölgede Türkiye'nin sadece siyaseten elini güçlendirmeyecek, ekonomik açıdan güçlendirmeyecek. Bizim bu bölgedeki ağırlığımız itibariyle yeni bir gücümüz olacak, yeni bir Türkiye olacak.
Yüzde yüz çok başka olacak.
Türkiye bundan vazgeçemez. Yani birileri öyle düşünüyorsa ben işte şöyle derim, eli kulağında bu harekatın. Yani bütün emareleri de zaten ortaya çıkıyor.
Belli duruyor.
Biliyorsunuz bu hafta Sayın Cumhurbaşkanı hem Milli Savunma Bakanı ile hem Genelkurmay Başkanı ile görüştü. Ondan sonra Genelkurmay Başkanı e, ve Kara Kuvvetleri Komutanı Milli Savunma Bakanı ile sınır birliklerini denetlemeye gitti. Türkiye bunları bir şantaj olarak asla yapmıyor. Yakında görürüz. Çünkü biz bu Fırat'ın doğusuna harekatı yapmadığımız sürece bizim Suriye sınırımızda güvenliği tesis etmemiz mümkün değil. Bir önemli noktada, burası pek e, dikkatlere sunulmuyor. Gerçi Sayın Cumhurbaşkanı onu söylüyor. Şimdi Afrin örneğinde, Cerablus örneğinde ne var? Türkiye oraların güvenliğini sağladıktan sonra Suriye toprakları içerisinde oralardan daha önce Türkiye'ye gelmiş, göç etmiş olan Suriyeliler geriye döndüler. Ve orada üç yüz bin, dört yüz bin kişi yeni bir güvenli yaşam tarzına kavuştular.
Tabii. Bu da unutuluyor.
Kendi yerel yönetimlerini kuruyorlar.
Elbap'ta, Cerablus'ta inanılmaz yerler yapıldı.
Türkiye ya yardım ediyor. Evet, Afrin'de. Yani Türkiye bakınız her seferinde Suriye'nin topraklarında gözümüz yok. Toprak bütünlüğünü savunuyoruz. E bizim en ikna edici argümanımız, biz sadece sınır güvenliğimizi korumakla kalmayacağız. Türkiye'de şu anda üç milyondan fazla Suriye'nin bir an önce huzur içinde ülkelerine dönmelerini, onların güvenlik içinde yaşamalarını temin edeceğiz. Bu kalıcı çözümdür. Ama gelin görün ki Öyle bir AK Parti düşmanlığı, Erdoğan düşmanlığı var ki Suriyeliler üzerinden, Suriyelilerin göçü üzerinden durmadan saldırı yapılıyor.
Onu soracaktım. Aslında bugün Kadıköy'de bir e, yürüyüş düzenlenecek. E, Suriyelileri ülkemde istemiyorum şeklinde bir yürüyüş. Provokasyona çok açık. Bir provokasyon mudur Sayın Gülerce?
Evet.
E, yılbaşı kutlamalarından bu yana çok konuşuluyor, çok tartışılıyor bu konu. Suriyeliler meselesi. E, ama bu konuda artık provokasyon yapılacak gibi duruyor. Yani ne diyorsunuz?
Bak şimdi kameraman arkadaşımız da bugünkü Yeni Şafak gazetesinin,
Sayın Gülerce evet, bu konuda hazırlıklı. <laughs>
yani Yeni Şafak'ın bu manşetini görünce sabahleyin aşağı doğru, evet aşağı doğru.
Aşağı doğru. Aşağı doğru. Provokatörün maskesi düştü.
Provokatörün maskesi düştü. Manşet yapmış Yeni Şafak. Neymiş haber? Şimdi ilk sayfadan haberi okuyalım. Derin tahrik deşifre oldu. İlk sayfada da haber şöyle veriliyor. Evet. Şimdi okuyorum bakın oradan. Kadıköy'de provokasyon mu var dediniz ya.
Hı hı. Bir de Taksim'de bugün bir de sarı yelek eylemi yapacaklar.
Evet.
Bu da çok enteresan.
Ha.
Bunu da söyleyeyim.
Tabii. otuz bir Mart'a doğru hepsi siperlerden çıkıyorlar.
Evet.
Şimdi Suriye Vatandaşlık Ofisi diye bir sosyal medya adresinden bir tweet atılmış. Biliyorsunuz Taksim'de e, Suriye bayrağı açılmıştı.
Bayrağı.
E, Taksim meydan, Taksim'de Suriyeli hemşerilerimizle yeni yılı kutladık. Yılbaşı gecesi. Bizi istemeyen Türkolar yallah Orta Asya diye bir tweet.
Hı.
Nereden atılıyor? Suriye Vatandaşlık Ofisi'nden.
Hı hı.
Şimdi haberi okuyoruz Yeni Şafak'tan bugün. Suriyelilere yönelik nefret söyleminin provokasyon olduğu bir kez daha tescillendi. Sosyal medyada dolaşan birçok yalana kaynaklık eden Suriye Vatandaşlık Ofisi adlı hesabın kullanıcısı dört ayrı suçtan sabıkalı Mehmet T. çıkarıldığı mahkemede tutuklandı.
Evet.
Sabıkalı kendisini Suriyeli göçmen olarak tanıtıyor sosyal medyada ve Türklere Türkolar yallah Orta Asya diye tweet atıyor.
Çok ilginç.
Evet. Bir süre önce hesabı takibe alan, bu hesabı takibe alan Bilişim Suçları İstihbaratı Şube Müdürlüğü, Suriyeli gençlerin yılbaşı kutlamalarına ilişkin görüntülerin de Taksim Meydanı'nda Suriyeli hemşehrilerimizle yeni yılı kutladık, bizi istemeyen Türkolar yallah Orta Asya ifadeleriyle paylaşılması üzerine harekete geçti. Hesabı yöneten Mehmet T. adlı şahıs İstanbul'da evinde şafak vaktinde gözaltına alındı.
Emniyete götürülen Mehmet T'nin dört ayrı hırsızlık suçundan arandığı ortaya çıktı. Mahkemeye sevk edilen provokatör tutuklanarak cezaevine gönderildi. Suçunu kabul ediyor ama ironi yaptım diyor yani. Şimdi Yeni Şafak haberini şöyle güzelleştirmiş. FETÖ de bu yolu kullanıyor. Bazı sosyal medya hesaplarının psikolojik harekat aracı olarak kullanıldığını emniyet yetkilileri açıklıyor. Atatürkçü maskesiyle sosyal medyada FETÖ lehine paylaşımlarda bulunan Cens Biri isimli, Ceyans Biri isimli sosyal medya hesabı sahibinin Ahmet Kemal Aydoğdu adlı FETÖ mahrem imamı olduğu ortaya çıkmıştı.
Evet. O yakalanmıştı. Evet.
Salih Kot adlı Aydoğdu'nun örgütün emniyet yapılanmasında amirlerden sorumlu imam olduğu belirlenmişti. Aydoğdu FETÖ soruşturması kapsamında tutuklanmıştı.
O cins birinin hesaplarını takip edenler ediyordur, biliyorsunuzdur. İzleyiciler de biliyordur. Yani en koyu Atatürkçüden daha Atatürkçü paylaşımlar yapıyordu güya.
Geçen hafta burada açıkladık. P K K'lı hesabı kullanılan on yedi bin kişinin FETÖ'cü olduğunu emniyet belirledi.
Acayip.
Ya bunlar bizim masum insanlarımızı tankla ezdiler. Polislerimizi savaşlarda bombaladılar. Her türlü melaneti yaparlar. Ahlaksız bunlar.
Şey yapar.
Şimdi